Efendim canı gönülden tebrik ediyoruz. Yeni yıla ödülle girdiniz. Öncelikle duygularınızı almak isterim. İlk önce sizle başlayalım. Buyurun.
Açıkçası çok mutluyuz. Hem bu ödüle layık gördüğümüz için hem de 2 yılda bu başarılara imza attığımız için bütün arkadaşlarım, ekibim ve sahada emek veren, kar kış dinlemeden, trafikte emek veren bütün kurye arkadaşlarıma bize bu ödülü yaşattığı için, bu gururu yaşattığı için teşekkür ediyorum.
Peki size de mikrofonu uzatmak isterim.
Ben öncelikle Luna Medya'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok yeni bir firmayız ama çok büyük başarılara imza attık. Tabii ki Luna Medya'nın da bunda çok katkısı ve desteği olacaktır bundan sonraki süreçte. Bütün ekip arkadaşlarıma, bütün takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Sizi hemen kırmızı halıda bırakmıyorum efendim. Umarım Luna Medya ve RatelMedya markanıza büyük büyük başarılar katar 2026 yılında ama 2026 mottonuz nedir diye sorayım mı?
2026 yılı için arkadaşlarımızın çalışma şartlarını daha iyi hale getirebilmek önceliğimiz. Çünkü gerçekten çok zor bir iş yapıyorlar. Saatlerce dışarıda soğuğuyla, insanıyla uğraşmak takdir edersiniz çok zor. Öncelikle onların şartlarını daha iyileştirmek ve 40 şehirde biz şu anda aktif olarak hizmet veriyoruz. 650 kurye arkadaşımızla beraber bunu tüm Türkiye'ye yaymak hedefimiz.